Bugün sizlerle beraber yani git.
Evet.
Kusura bakma da komşu geldi, komşunun çocuğu. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir konuğumuz var. Adı Alperen Bro. Hemen gel bro. Yaşar ya.
Selamünaleyküm kankalar.
Yürü lan oradan. Seni var ya. Bugün bu kardeşimizin bir tableti var. Tablet, tablet de burada. Bir bugün bu kardeşimizin tabletinde oyunları oynayacağız. Tableti de bu.
Anne.
O zaman oyuna geçelim. Ali sus. Ali sus.
Tamam mı?
Ali sus lan. Gel.
Arkadaşlar ee, kusura bakmayın.
Arkadaşlar bekleyin. Sıkıntılar oluşuyor.
Evet, sıkıntılar oluşabilir.
Konuşmasın diye heyecanlanma. Arkadaş, arkadaşlar bakın. Daha bunu iki, bir binadan çağırdık. Ya aynı binada olsak neyse de. Başka binadan çağırdık. Lütfen videolarımı beğenin, abone olun. YouTube kanalıma abone olun.
Arkadaşlar evet, Ahmet'in kanalına abone olun.
Ee, bu konuğumuz için abone olun lütfen. Ali gider misin? Videomuza başlıyoruz. Koy lan tableti. Çıkın buradan.
Arkadaşlar açıyorum.
Bak bir de şöyle. Sen oyna, ben şey yapayım.
Ne açayım?
Dur arkadaşlar hangisini açsın şöyle göstereyim, bekle.
Bana verin.
Buradan bence sen şunu aç. Şunu.
Ne?
Şunu şunu. Hatta arkadaşlar şöyle yaparım. Bunu açsın. Şunu açsın.
Ha, şunu açalım.
Hayır devam işte bunu açsak.
Evet arkadaşlar, açılıyor oyunumuz.
Açılıyor oyunumuz. Susun lan bir susun. Video çekiyorum.
Sus. Özür dilerim arkadaşlar.
Minecraft açmış. Bir de Minecraft.
Kardeşim var.
Bir de Minecraft açmış.
Arkadaşlar evim güzel olmuş mu? Beğenenler yorumlara üç yazsın. Beğenmeyenler yorumlara abi çok kötü yapmışsın desin.
Ha öyle yazma da yine siz kalp atın. Biliyorum ben sizin ne yapacağınızı.
Evin içini gezdireceğim.
Bakın adam nasıl yaptıysa maşallah.
Karpuzlarım var.
Çok çok konuşma.
Ok, ok, ok sistemim var.
Videoda videoda çok konuşulmaz. Sen de git. Arkadaşlar kusura bakmayın bunlar.
Aa, arkadaşlar.
Ha git. Git. Odada odada oyna. Odada oyna.
Arkadaşlar özür dilerim. Bir sıkıntı oldu. Bahçem kırıldı ama hemen düzelttim.
Çok konuşma. Arkadaşlar bu bir şey bilmiyor ya. Bakın vızır vızır konuşuyor.
Arkadaşlar.
Bu bir şey bilmiyor.
Lan sus Ahmet sus.
Neyse videomuza geçelim. Bak bana söyleme.
Sus.
Gördüğünüz gibi saçma bir oyunu var. Çık bundan. Bak.
Ben şuraya değil.
Şaka şaka. Ali sus.
Arkadaşlar bu Aa, ne oluyor?
Şu boşluğu
Oyun bozuldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kafayı yemiş.
Şu boy şu arkadaşlar müzik kutum var.
İşte.
Hani sus, az daha aç sesini.
Arkadaşlar.
Son ses aç. Bir de müziği çal.
Sana bir şey söyleyeceğim. Şu, şu bir yere değil.
Ulan beceriksiz. Pardon arkadaşlar, gözükmüyor ama neyse.
Arkadaşlar.
Şu bir yere değil.
Hani üst kata çık, üst kata çık.
Dışarıda bir yere değil.
Üst kata mı çıkayım?
Üst kata çık.
Tamam, üst kat biraz güzel.
Ya.
Yalnız arkadaşlar adamın evi çok güzel olmuş la.
Adam burada pastalarım var. Nam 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 nam.
Tamam bu kadarmış. Bir de çatıyı göster.
Çatı. Çatıya gidiyoruz.
Tövbe tövbe, ne oluyor la? Arkadaşlar.
Ya en kötü şey.
Arkadaş korktu. Onu saymadım. Ya ne olursun.
Lan.
Sen çık, çık bu oyundan.
Ya.
Arkadaşı bekleyin Minecraft'ta. Nerede oynarsın? Oyna oyna.
Kapı kapanıyor. Oyun bozuldu arkadaşlar. Uçabiliyorum. Evin çatısını mı göstereyim?
Hı.
Bakın burada hele, bakın burada uçağım var. Zar zor yaptım.
Sen bunu nasıl yapıyorsun arkadaş?
Laf etmeseniz güzel olur ama ne?
Abi sen bunu nasıl yapıyorsun? Ben yapmayı.